Koy oraya.
Ötekine zarar vermiyor.
Yok, yan çevir ya. Böyle. Değil.
Dur şefim bir saniye.
Tamam, az bir dakika. Onu atsan ne olacak Yusuf?
Şey şu üzerinde yerleştirme işini yaparsa.
O sar oraya. Dur şimdi koy oraya.
Bir dakika bizim belgeleri.
Bacağı kırık.
Karaca da küçük.
Atmacanın da kanadı kırık.
Dişi.
Ee, Karaca'nın da bacağı kırılmış. Muhtemelen köpekler saldırdı. Şehre indi atmaca. Şey, Karaca.
Bence o Şahin.
Ee, o şekilde. Bunları şimdi biz teslim aldık Kürtün ilçesinden.
İyice uğradım
Erzurum'a Veteriner Fakültesine tedavi için e, ekiplerimizi götürdük. Oraya teslim edilecek.
Da bu kadar kahverengi var.
Tedavisinden sonra ihtimal, büyük ihtimal Karaca'nın ayağı kırık. E, alçıya veya platin takılacak ayağına. Duruma göre orada hocalarımız değerlendirecek.
Herkes şu gövdesi beyaz değil de.
E, tedavi edildikten sonra rehabilitasyon süreci, rehabilitasyon sürecinden sonra da e, tekrar doğaya bırakılacak.
Onlar diyor ki atmaca ama atmaca değil. Onunki sarımsı.
İkisi de Kürtün'den geldi değil mi?
İkisi de Kürtün'den geldi, evet.
Şey.
Duyarlı vatandaşlarımızın araması sonucu haberimiz oldu.
Hmm.
E, bu, bu tür olaylarda vatandaşlarımız bizi ararlarsa en kısa sürede müdahale ediyoruz.
Tamam yol ver ekibe.
Gördüm.
Tamam. Tamam geri gel.